Merhabalar. Bugün 2023'ün son ayında Türkiye'nin haritası üzerinde gezegenlerin vereceği etkileri incelemek üzere yine karşınızdayım. Öncelikle Türkiye haritası üzerinde daşa değişimleriyle ilgili etkileri incelememiz gerekecek. Aralık ayının özelliğine bakarken Zira ülkenin genel atmosferini tanımlayan enerjiler daşalara ait oluyorlar genellikle. Ayın 22'sine kadar Güneş, Satürn, Jüpiter, Daşa'nın etkileri arasında olacağız. Bu da şu an gökyüzünde Jüpiter Türkiye'nin 11. evinde transit yaptığı için 11. evin temsil ettiği konuları ön plana çıkartacak demektir. Müttefiklerimiz, gelir elde etme yollarımız Belediyeler, yasama kurumları, meclis, politikacılar, hayır kurumları, hazine gibi konu başlıkları ülke olarak odaklanacağımız alanlar olarak ön plana çıkıyorlar. Ayrıca Rahu Ketu aksının bildiğiniz gibi çok uzun zamandır Rahu ve Ketu bir buçuk senedir Koç terazi aksı içerisinde hareket ediyordu. 28 Kasım itibariyle yer değiştirdiler. Rahu Hint astrolojisine göre balık burcunun içerisine, Ketu ise terazi burcunu terk ederek başak burcunun içerisine geçti. Böylece bizim 11. evimizde yani koç burcunun içerisinde Jüpiter yalnız kaldı. Jüpiter koç burcu içerisinde yalnız kaldığı için Türkiye gelirlerini arttırmak adına artık daha şanslı. Yani ekonomik anlamda 2023 yılına nazaran 2024 yılı Mayıs ayına kadar Türkiye açısından daha verimli geçeceğe benzemekte. Para rezervlerimizi arttırmak anlamında Jüpiter'in bizi destekleyeceğini düşünüyorum. 22 Aralık 2023'ten sonra ise Türkiye'nin Daşa sistemi 29 Ekim 2024 tarihine kadar Güneş Merkür Merkür olarak şekillenecek. Merkür alt taşalara geçiş yapmamızla birlikte Türkiye 2024 Tajaka analizinde de belirttiğim gibi dördüncü ev konuları yani vatan, bayrak, vatanseverlik, topraklarımızın bölünmez bütünlüğü, toprak alakalı her türlü konu, tarım alanları, ormanlar, madenlerimiz, depremler gibi konular ön plana çıkıyor olacaktır. Ayrıca mundane yani ülkeler astrolojisinde dördüncü evin muhalefet partilerini temsil ediyor olması, muhalefet kanadında yer alan siyasilerin 2024 senesinde 2023'e nazaran çok daha fazla Türkiye gündemine geleceklerine işaret ediyor olabilir. Taşa enerjilerini geçtikten sonra elbette ki Aralık ayındaki gezegenlerin durumlarına birer birer değinelim şimdi de. Aralık ayının as solist konumundaki gezegenleri elbette ki roh ve keto olacaklar. Çok önemli bir yer değişikliği yaptılar. Önümüzdeki bir buçuk sene boyunca bize etkilerini şu şekilde veriyor olacaklar ülke haritamızın üzerinden. Vedik astrolojisine göre Rahu'nun yerleştiği balık burcu Türkiye haritasında 10. eve denk gelmekte. Ketu'nun yerleştiği Başak Burcu ise Türkiye'nin dördüncü evini gösteriyor. Yani bir başka deyişle Türkiye'nin haritası 10. ve dördüncü evin temsil ettikleri konu başlıkları doğrultusunda çok önemli virajları dönüyor olacak. Eski kalıpların yıkılıp yeni deneyimlerin yaşanması söz konusu olacak. Ve maalesef nodların yerleşimleri bunu yıkıcı bir takım enerjilerle, tecrübelerle ortaya koyar. Neptün'ün yerleştiği ve az önce neler olduğunu saydığım dördüncü evin konuları bazı talihsiz oluşumlarla sınavdan geçiyor olabilir. 10. ve dördüncü evlerin temsil ettiği konularda enerjiler Türkiye için farklı bir noktaya kayıyor olacak. Eski kalıplar yıkılıp yeni deneyimler yaşanacak. Yine 10 ve 4. evlerin konuları üzerinden Türkiye önemli deneyimler yaşayarak politikalarını, tepkilerini, seçimlerini, başka bir şekle doğru yeniden yapılandırarak yoluna devam edecek. Ketu maalesef yapısı gereği kötücül bir gezegendir. Malefik olarak anılır Hint astrolojisinde ve dördüncü ev üzerinden yaptığı transitlerde ülkenin fırtınalar, seller, toprak kaymaları, depremler, maden göçükleri gibi doğal afetlerle topraklarını sınar ve sarsar. Kazalarla gelen felaketleri tetikler. Maalesef ki önümüzdeki bir buçuk yıl boyunca doğal afetlerle tetiklenen üzücü sınavlar vermeye hazır olmalıyız. Dördüncü evin eğitimle olan yakın alakası sebebiyle de eğitim sistemimiz, öğrenim gören çocuklarımız, öğretmenlerimizle ilgili bazı sıkıntılı gelişmeler de gündem yaratacaktır. Bir de elbette Ketu'nun maneviyat-din ilişkili hizmet ve kuruluşların toplumdaki yükselişini daha da hızlandıracağını söylememiz lazım. Hafızası kuvvetli olanlar 2005-2006 yılları arasında Türkiye'nin geçirdiği evreleri referans alabilirler. Zira bu dönemlerde de Türkiye'nin haritası üzerinde Rahu ve Ketu aksı Balık-Başak burçları üzerinde yani 10. ve 4. evler üzerinde geçiş yapmaktaydılar. Roketu transitleri katalizör görevi görürler. Olayları hızlandırırlar. Şimdi Rahu'nun yerleştiği 10. evin konularını sıralayalım. Zira bu başlıklarda Türkiye'yi çok önemli değişiklikler bekliyor olacak 2024 senesinde 2025 ortalarına kadar. 10. ev Mundane yani ülkeler astrolojisinde ülkenin cumhurbaşkanını, başbakanı, ülkenin itibarını, milletvekillerini, aristokrat, köklü, güçlü ailelere, toplumda öne çıkan saygın insanları, ülkenin diğer ülkeler üzerindeki gücünü ve yaptırımını, kanunu ve düzeni gösterir. Kötücül gezegenlerin 10. evin üzerinden yaptığı transitler ya da lordunun üzerinden yaptığı transitler ülkenin itibarını zedeler ve ülkenin uluslararası konumu açısından girilemelere işaret eder. Bu gerilemenin hangi yollar vasıtasıyla olabileceğini ise Rahu'nun temsil ettiği konular üzerinden çıkarımda bulunarak tespit edebiliriz. Rahu, diplomatik ilişkileri, manipülasyonları ve aldatmaları, sarhoş edici maddeleri, zehir tacirlerini, uyuşturucu satıcılarını, hani dolandırıcılığı, zevk peşinde koşanları, samimiyetsiz ve ahlaksız eylemleri temsil eder. Bu bilgileri birleştirdiğimizde Türkiye için önümüzdeki bir buçuk yıl süresince şunları söyleyebiliriz. Dış ülkelerin gündeminde uyuşturucu ilintili haberlerle maalesef yer alabiliriz. Uluslararası arenada Türkiye'nin desteğine dış ülkeler daha fazla ihtiyaç duyuyor olabilirler. Devlet otoritesi içerisinde manipülatif bir takım eylemler skandal haline dönüşebilir ve yine ülkemizi ilgilendiren bir takım skandalvari haberlerle ülkemizin itibarı zedelenebilir. Rahu'nun balık burcu içerisinde yaptığı transit esnasında özellikle bir enerji biraz daha ileri tarihli olmakla birlikte benim dikkatimi çekti. 29 Mart, 29 Mayıs 2025 tarih aralığında gökyüzünde balık burcu içerisinde Satürn ve Rahu birlikte geçiş yapacaklar. Yani bir kavuşum yaşayacaklar. Bu kavuşum astrolojik olarak üzücü olaylara sebebiyet veren bir kavuşumdur. Türkiye'nin iktidarı, iktidar gücü temsil eden 10. evinin içerisinde gerçekleşmesi sebebiyle bu tarih aralıklarında biz ülke olarak bir suikast haberiyle maalesef sarsılabiliriz. Ayrıca Rahu Balık Burcu içerisinde sel, fırtına ve deniz kazalarıyla ilgili aktiviteleri de fazlasıyla tetikleme potansiyeline sahip. Dil kirliliğini de bu etkileri arasına alabiliriz. Ruhu ve Ketu, Hint astrolojisinde karmik noktalar olarak anıldıklarından ikisinin de yerleştiği burç kuşaklarının içindeki takım yıldızlarda karmik dersleri yerlerini işaret ederler. Aralık ayı boyunca Rahu, Revati, Ketu ise Çitra denilen bir takım yıldızda Hint astrolojisine göre seyrediyor olacak. Bu iki takım yıldızın yönetici gezegenlerinin Türkiye haritası üzerinde nerede bulundukları bize o ay içerisinde verecekleri derslerle ilgili ipuçlarını yansıtıyor olacaktır. Aralık ayında Ketu'nun dispozitörü konumunda bulunan Mars Akrep Burcu içerisinde seyrediyor olacak. Burası Türkiye'nin 6. evi. Bunun dispozitörü konumunda olan Merkür ise Türkiye'nin 7. evinde Yay Burcu içerisinde seyrediyor olacak. Üstelik burada bir de gerileme hareketi gerçekleştirecek. Bu durumda bizim 6 ve 7. evlerin neleri temsil ettiğine de odaklanmamız gerekiyor. 6. eve baktığımızda düşmanlarımız, düşmanlarımızla olan ilişkilerimiz, politik istikrarımız, Borçlarımız, borçlarımızı ödeme gücümüz, hukuk davaları, terör eylemleri, halk sağlığı, sağlık çalışanları gibi koduları 6. evin temsil ettiği alanlar olarak sıralayabiliriz. Aralık ayı boyunca bu evin temsil ettiği konular üzerinden malefik yani kötücül enerjili Mars gezegeni transit yapıyor olacak. Üstelik de Mars ayın 14'üne kadar güneşe çok yakın yani yanık vaziyette seyredecek. Bu Mars'ın en tehlikeli enerjilerini ortaya saçtığı hallerinden maalesef bir tanesidir. Bu durumda Aralık ayının ilk yarısında terörist aktivitelere, bir takım salgınlara karşı çok dikkatli olmalıyız. Ulusal savunmayla alakalı donanma, polis, asker gibi kuruluşlar, kötücül olaylar vasıtasıyla gündeme taşınıyor olabilir. Yine 13 Aralık itibariyle devletin otoritesini temsil eden, devletimizi temsil eden Güneş gezegeni Akrep burcunun içerisindeyken Gandanta dediğimiz boğulma derecelerinde ilerliyor olacak. Bu da bir gezegen için boğulması yani gezegenin hiç iyi bir durum değildir. Ülkemize karşı yapılacak düşmanca ya da alçakça bir harekete karşı gerektiği gibi tepki veremiyor olabiliriz. Ayın ikinci yarısı itibariyle gerileme hareketine başlayacak olan Merkür sebebiyle 7. evimizin konuları da ön plana çıkmaya başlayacak. Politika, iletişimimizi Merkür muhtemelen Aralık ayında hızlandıracaktır. Dünya üzerinde çatışma halinde olan güçler arasında Türkiye'nin iletişimine her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyuluyor olabilir. Türkiye'nin duruşu tepkisi sık sık dünya gündeminde yer alabilir. Ancak 25 Aralık'ta Merkür'ün retro ile devreye girmesiyle birlikte ülke olarak yaptığımız bu iletişim faaliyetleri içinde kendimizi çok doğru olarak ifade edememe potansiyeli de bulunmakta. Özellikle aralığın son haftasında Türkiye'nin siyasi ilişkileri çok hareketli bir viraja doğru ilerleyebilir. Şimdi gelelim Balık burcu içerisindeki Rahu'nun Aralık ayında yapacağı transite, Rahu bir müddettir Balık burcunun içerisinde o da Gandanta yani boğulma dereceleri içerisinde kötücül şekilde ilerliyor. Zonguldak'taki gemi kazasını hatırlayalım. Ben sebebinin kuvvetle muhtemel Balık burcu içerisinde boğulma derecelerinde ilerleyen Rahu olduğu kanaatindeyim. 7 Ocak tarihine kadar da Rahu'nun bu kötücül enerjisi devam edecek. Ve biz maalesef deniz kazaları, suyla ilintili kazalar, sel, toprak kayması gibi olayları sıklıkla duyuyor olabiliriz. Uzun vadede Rahu'nun balık burcundaki etkilerini düşünecek olursak tüm dünya açısından bir buçuk senelik periyotta suyla ilgili sorunlar, deniz kirliliğiyle, suların kirliliğiyle ilgili sorunlar, fırtınalar, seller çok fazla gündemde yer alıyor olacaktır. Videonun en başında Jüpiter'in artık 11. evimizin içerisinde yalnız başına transit yaptığını ve Rahu tarafından engellenmediğini belirtmiştim. Bu hastayla şimdi biraz da ekonomimizden bahsedelim. Çünkü bu evin ekonomiyle de yakından bir ilişkisi var. Türkiye'nin ekonomisiyle alakalı Mayıs 2024'e kadar 2023'ten daha pozitif bir etkinin geçerli olacağını yine belirtmek istiyorum. Ancak bu söylemime hepimizin birdenbire zenginleşip hayır safi milli hasılamızın rekorlar kıracağı yönünde lütfen algılamayın. Zira dördüncü evimizdeki Ketu zaten halk için yoksullaşma etkilerini tetikler. Ve biz bir buçuk sene boyunca önümüzdeki ketonun bu evdeki varlığını hissediyor olacağız. Benim anlatmaya çalıştığım geçtiğimiz bir buçuk seneye nazaran 2024 ve önündeki günlerin daha parlak ya da daha iyi bir ekonomik yönetime işaret ettiği yönünde. Aralık ayının ikinci yarısında Türkiye haritasının 12. evinin aldığı bir takım kötücül görünümler söz konusu olacak. Sırlar, skandallar, hattan saklanan gerçekler, mahkumlar, mülteciler, israf kalemleriyle alakalı bir takım gerçekler ortaya saçılabilir ve toplumda skandal yaratabilir. Ülke haritamızda Jüpiter'in Rahu'nun baskısından kurtulmasından sonra iyi bir haber daha var. O da Venüsle ilgili. Venüs ayın 25'ine kadar Türkiye'nin 5. evi içerisinde ikamet ediyor olacak Aralık ayında. Beni takip edenlerin hatırlayacağı gibi Türkiye'nin 5. evi en fazla gezegen yerleşimini barındıran nokta. İyicil bir gezegen olan Venüs'ün ziyareti de bu evimize muhtemelen pozitif etkiler verecektir. Bu nedenle Aralık ayında Venüs'ün pozitif etkiler verebileceği konu başlıklarına teker teker bir sıralayalım. Bir şeyden evvel borsa demek istiyorum. Yükselme trendine girebilir. Ancak 7 ile 17 Aralık tarihleri arasına dikkat etmek lazım. Neden mi? Çünkü 10 Aralık tarihinde Akrep Burcu içerisinde yani Türkiye'nin 6. evinde, burası da kötücül evlerden bir tanesi, bir yeni ay enerjisi deneyimleyeceğiz. Bir yeni ay enerjisi ülkede politik gündemi bir anda ters yüz edebilir. Böyle bir potansiyeli var, bu bir risk teşkil ediyor. O sebepledir ki borsa ile ilgili konulara 7'si ile 17'si arasında çok dikkat etmek lazım. Venus eğitim sistemi ile ilgili iyileştirici bir takım adımlar atılmasını sağlayabilir Aralık ayında. Çocuklar ve gençlerle ilgili güzel haberler söz konusu olabilir. Spor konusunda gençlerimizden çocuklarımızdan göğsümüzü kabartan güzel haberler gelebilir. Medya dünyasındaki insanlar daha fazla gündemde yer alabilir Hatta aşk ilişkileriyle ilgili konular onlarla ilgili bizleri bayağı bir meşgul edebilir Aralık ayında. 28 Aralık'ta ise tam yükselen burcumuzun içerisinde biliyorsunuz Hint astrolojisine göre çıkarılan haritada Türkiye'nin yükseleni ikizler burcu. 28 Aralık'ta da İkizler Burcu'nun üzerinde bir dolunay enerjisi deneyimleyeceğiz. Bunun etkileri neler olabilir? Buna da bir bakalım. Türkiye'nin de üzerinde çalıştığı bir anlaşma ya da ilgilendiği uzlaşma konusunda sonuç alınabilir. Dış dünyada ilişkilerimizde uyuşmazlık yaşadığımız bir devletle durumumuz hakkında yeni gelişmeler yaşanabilir. Turizmi canlandırmak alakalı yeni hamleler yapılabilir. Dünya üzerinde devam eden Savaş süreçleriyle ilgili yeni gelişmeler yaşanabilir. Anlaşma, uzlaşma, ateşkes olabilir ya da bir tarafın pes etmesi, savaşı bırakması gibi bir durum söz konusu olabilir. Global anlamda Rahu ve Ketun'un yer değişikliğinin etkilerinden bir tanesini daha saymamız gerekiyor. Balık Burcu içerisindeki Rahu ve yanında bir de Neptün var şu anda gökyüzünde. Ketu'yla o da tam karşılıklı gelecek. Dünya tarihinde Neptün ve Ketu'nun karşılıklı geldiği noktalarda genellikle bir pandemi krizinin tetiklenme potansiyeli söz konusu oluyor. Umarım ki 2024 senesinde böyle bir şey deneyimlemeyiz. Ancak akılda böyle bir olasılığın olduğunu da tutmakta fayda var. Aralık ayına özel olaraksa Neptün likit maddeleri temsil eden bir gezegendir ve 6 Aralık itibariyle retrosuna gökyüzünde son veriyor olacak. Bu da dünyada petrol, yağ, gaz gibi ürünlerin fiyatlarına pozitif olarak yansıyabilir. Yani yükseliş trendi getirebilir. Bu anlamda bakmamız gereken bir etkileşim daha var. Bundan da bahsetmemiz gerekiyor. Şu anda Uranüs ve Plüton arasında çok sert bir bakışma gerçekleşiyor gökyüzünde. Bu bakışma Haziran ayına kadar da geçerliliğini koruyor olacak. Bu bakışmanın etkileri ne peki? Ona bir değinecek olursak. Dünyayı kontrol eden güçlerde değişim rüzgarları estirir. Plüton ve Uranüs'ün arasındaki bu sert bakışma. Finansal piyasalarda, diktatörlük rejimlerinde, gizli örgütlenmelerin içinde, büyük güç değişiklikleri olacak. Özgür düşünce, özgürlük, bağımsızlık ile ilgili ödenmesi gereken bedellerin hepsi ödenecek. Kısaca dünyayı yöneten güçler yer değiştirecekler. Uranüs ve Plüton'un arasındaki bu sert bakışma bittikten sonra hemen ardından Satürn ve Uranüs arasında da bir sert etkileşim oluşmaya başlayacak gökyüzünde ve ta ki Nisan 2025'e kadar da devam edecek. Uranüs'ün iki kötücül gezegenle, yani önce Plüton'la sonra da Satürn'le yapacağı bu etkileşim dünyayı değiştiren, büyük dönüşümleri başlatan, kuralları yeniden yazdıran olayları tetikleyecektir ve biz de hep beraber izliyor olacağız. Dünya üstünde bunlar olurken uzun vadede sınırlar, ülkeler arasındaki dostluk düşmanlık ilişkileri, kimin süper güç olduğu, ekonomik birliklerin durumu da dağılıp tekrar organize olacaktır. Aralık ayının Türkiye haritası üzerindeki genel olarak enerjileri bu şekilde sıralanabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu üç ayınları yakında YouTube kanalımda hazır olacak. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim.